Arkadaşlar çok özür dilerim. Neydi, video dört dakika oluyormuş. Biz de her zaman tekrar tekrar yapıyoruz. Artık değil mi?
Hı hı. Ya, daha deminki yerin devamındayız ama.
Öyle yapak. Bu hile yaptım. Hile yaptım lan.
Hileyle bölüm geçti arkadaşlar. Bunu banlayalım mı? Siz...
<laughs> Hayır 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 sakın arkadaşlar, yorumlara abone olsanız banglamayın beni. Beni banglamasın bu.
Arkadaşlar eğer e, yorum ve videoyu beğenmezseniz banlarım arkadaşınızı.
Ben de geçtim.
Ben seni de geçtim.
Ben hepinizi ben ben sizi geçtim ki.
Yo ben de seni geçtim.
Hayır, hayır. Ben e, Egemen'e diyorum.
Ha.
Yo ben, ben yeşil olan yerdeyim.
Yo, o pembe.
Bak.
Oraya yeşil değil ki. No.
O seni görebildim.
Oraya yeşil değil ki ben.
Lan.
Oraya yeşil değil ki.
Ay sen de mal deme.
Tamam.
Yok mal demedi, mal demedi.
Hmm. Hmm. Uy, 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 uy. Oha.
Aa saniyeye geldik. Şu an hepinize geçtim. Ama şu adamın geçemedim. Uy. Uy.
Oh be.
Uy. Uy. Yapıyordum be.
Ben turuncu yerdeyim. Ben turuncu yerdeyim.
Beyaz ve mor ve siyah. Marshmallow. Onun bu oyundaki tek şuna koyamamışım lan. Şu adam en sondaki. Gerçekten ha.
Hı.
Ona koyamamışım. <laughs> Yoksa hepsi de koymuş. Adam hilesini yaptı bir tane adam. Bravo ona. Bizden değil.
Adamın iğnesi.
Bizden değil arkadaşlar.
Kanka beni gördün mü?
Yo.
Bak ben buradayım.
Ne yapayım?
Oyun bitti.
Oyun bitti.
Yine sıfırlandık. Yine sıfırlandık. Ne zaman bitirebileceğiz?
Olsun ama öndeydik.
Lan neden?
Da o bu en zoru.
Oo, çok zor.
Aa, aşağıda gidebiliyoruz. Aşağıda gidebiliyoruz.
Nasıl?
Aa, evet.
En sonunda rampa var, yine çıkabiliyoruz.
Nasıl?
Oo çok iyi.
Çok iyi bir mod bu.
Nu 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 nu.
Kanka buzlarda gidiyoruz.
Uy. <laughs> Hile yaptım.
Ben de hile yaptım, ondan sonra öldüm.
<laughs> Ben uçtum. Uçalım gökyüzüne. Fırlalım gökyüzüne. Hile yaparım ben. Hileci Osman'ım ben.
Arkadaşlar banlayayım mı?
Yok.
Hile yaptığı için.
Yok baklava yap. Şaka mı yapıyorsun?
Yok. <laughs>
Ne? Baklava lütfen.
Buglamayayım mı? Banlamayayım mı?
Banlama.
İstersen buglayabilirim de.
Yok. Banlama beni.
Tamam. Ben hepinizi geçtim herhalde. Yok. Sen beni geçmişsin.
Evet.
Ben mi?
Yok. Miro.
Ama ben hile yaptım.
Kanka ben de hile yapıyorum şu an. Ben senin yanındayım şu an.
Ha.
Bak mavi yerlerdeyim ben de.
Bunu.
Sanırım gördüm seni. Lan oğlum, oğlum.
Ben mavi yerleri bitirdim. Kırmızı yere falan geçtim.
Lan. Oha. Lan hile mi yapıyorsun lan?
Ben mi?
Yok şaka yaptım. Sana dedim de şaka yaptım. Uçarak hile yapmıştım. Ne? Ben demedim.
Dedin. İşte yine dedin.
Ha doğru.
<laughs>
Hmm.
Allah.
dört dakikamız var zaten. dört dakika olmuş. altı dakikada bitiyor.
Hadi be. Sonunda öl, öl, öldüm. Son, son bir tane atlayacağım bir yerim kaldı.
Seni gördüm.
Gördün.